Halil İnalcık keza öyle. Böyle işte felsefeden de, diğer siyaset biliminden de, hukuktan da, tıptan da çok böyle değerli isimler, yani bunu aşmış olan, bu çi, sığlığı aşmış olan isimler var mutlaka. Var ama onlar da nadir yani, böyle yıldız gibi parlıyorlar. Geri kalanlar yaptıkları işi bilmiyorlar. Yani ya adam kitap yazmış, kitabın içinde ne olduğunu bilmiyor. Kitabından bir soru soruyorsun. Yine o şeyde, o sempozyumdaydık. Kadın bir şey söylüyor. Diyor ki Nietzsche ile Nietzsche'nin şey İslam meselesi. Bu Nietzsche'nin Deccal ve Hristiyanlığa Lanet diye çevrilen bir kitabı var. Antikrist aslında. Ee, orada evet İslam'la ilgili öv, övgü dolu bir iki laf ediyor. Yani o Müslüman olduğu anlamına gelmiyor. Biliyoruz, ateist. Şimdi kadın diyor ki Nietzsche diyor böyle böyle laflar etmiş diyor. Adam diyor yok diyor öyle bir şey. Kitabı kendisi yazmış. Ben de okudum var yani. <laughs> Ama kadının elinde kitap yok, adama gösteremiyor kardeşim işte bak yazmışsın. Adam yok diyor. Yani ya yalan söylüyor ve derdi o anda orada o şeyi kurtarmak, e, mevzuyu kurtarmak ya da kitabını bilmiyor yani. E, felsefeci bu adam, profesör. Ders veriyor. E, edebiyat hocası çocuklara popüler roman okutuyor. Ya bu popüler romanlar şöyle hazırlanıyor arkadaşlar. Editör diye bir kesim var. Bunlar diyorlar ki şimdi şöyle bir şey tutuyor. Bu konuda bir roman yaz bize diyorlar yazara. Yazar yazıyor, o romanın orasını oraya şey yapıyorlar, burasını kesiyorlar. İkinci bölüm, üçüncü bölüm, üçüncü bölüm, ikinci bölüme. Burayı beğenmedik, kestik, şurası şöyle olmuş. Burayı uzatmışsın, şuraya bir şeyler daha ekle. Ondan sonra üstüne bir isim yazıp basıyorlar. Konumuza dönelim. Ee, Ahrar e, bir mutasavvıf. Yani e, yani ne demek? Bu bir e, bazen düşünce geleneği diyesim geliyor. E, ama şöyle bir şey var. Tarihte çok tartışılmış bir şey. E, hakikate nasıl ulaşılır? İki yol tavsiye edilmiş. Birincisi bilgiyle ulaşılır. İkincisi de bilgi hakikate ulaşmak için yeterli değildir diyen bir yol var. Şimdi bu sadece tasavvuf bağlamında konuşmuyorum. Felsefede de mesela şeyle Aristo'yla Eflatun'un şöyle ayrıldıkları bir noktadır bu. Sonra Eflatuncular ve Aristocular böyle gitmişler. İşte ikisini birleştirme çalışmaları olmuş falan feşmeken. Ta Kant e, gelene kadar da tartışılmış. Kant'tan sonra da tartışılmaya devam etmiş şey. Yani sadece bilginin sınırlı olduğunu, insan aklının bazı şeyleri bilip bazı şeyleri bilemeyeceğini söyleyenler sadece tasavvufçular olmamışlar. Filozofların içerisinde de Birçok insan, insan bunu, evet, Eflatun bunu söylemiş. Ee, bazısı hiçbir şey bilemeyeceğini söylemiş. Ama Kant gibi insanlar da aklın sınırları, işte o saf aklın eleştirisi kitabında işte aklın sınırlarını tespit ediyor. Ve o, o da nihayetinde şunu söylemiş oluyor. E, akılla numenlerin dünyasını, yani görüntüler, görüntülerin dünyasını bilebilir insan. Fenomenlerin dünyasını pardon. Ama numenlerin dünyasını bilemez akıl. E peki e ne olacak? Yani insan hakikatten uzak bir mahluk olarak, hakikatten kopmuş bir canlı olarak mı kalacak? Buna hayır diyenler olmuş. Bunlardan birisi Eflatun. O şöyle diyor. Diyor ki hakikat, e, değişen şeylerden diyor hakikati, değişen şeyler hakikatin gölgesidir. E, bunlara bakarak, bunlar üzerine araştırma yaparak, düşünerek hakikate ulaşamazsınız. Hakikat e, bilgiyle ilhamın karışmasından doğan bir şeydir. E, ve böyle diyor bir şimşek çakması gibi insanın içerisinde bir anda ortaya çıkan bir şeydir diyor. Şimdi biz böyle şimşek çakması falan görmediğimiz için bize tuhaf laflar geliyor. Yani ne, nasıl yani şimşek çakıyor da her şey aydınlanıyor böyle. Ama binlerce yıl böyle bir şey olduğunu iddia edenler olmuş. Yani ruh öyle bir letafete geliyor ki o beden kabuğunu kırıyor ve o bedenle ulaşamayacağı bir manaya erişiyor. Ve hakikat denilen şey o zaman beliriyor. Bunu söyleyen insanlar var. Şimdi biz buna inanıp inanmamak başka bir şey. Yani yani böyle biraz dine mesafeli olduğu için insan buna bakmayabilir. Her şey böyle çok pozitif bir gözle gördüğü için de mesafeli olur. Ya da tamamen dindar olduğu için bu işte Kur'an'da, hadiste, şurada, burada bunun yeri ne diyerek de bunu. Ama bunu söyleyen insanlar olmuş. E, Ubeydullah Ahrar da bunu, bunu söyleyen biri. Ee, peki o zaman bu ne? Yani bu tasavvuf denilen şey ne? İşte onun da bir geleneği var. Anlatabiliyor muyum? Yani şey bir şey değil. Ee, yani böyle televizyonlardan böyle işte mutasavvıf figürlerinin sözleri üzerinden anlaşılabilecek bir şey değil. Çünkü bir kısmı bilmiyor, bir kısmı da tabii ki ister istemez şey olarak televizyon programı olduğu için belirli bir formatta bir şeyleri anlatması lazım. Yani araya reklam giren bir şey yani. Ee, dolayısıyla da biraz yumuşatarak, üzerini şey yaparak anlatıyor. Ama bu çok ciddi bir şey. Nasıl bir ciddi bir şey? Ee, işte Aristo'nun o lafı var ya, metafizin girişinde diyor ki insan tabiatı gereği e, bilmeyi sever. Ee, aslında şeydir. E, Bilmemek bir ızdıraptır. Bil- bilmeyi sever ama bilmemek de büyük bir ızdıraptır. Yani kör olduğunu hissetmek, bütün o araştırmaların sonunda, işte Goethe'nin mesela Genç Werther'in acılarından bir laf söyleyeyim. Ee, bu arada şeyi, e, konuşmanın da böyle isabetli bir bağlamda gitmesi için e, şey sorabilir miyim? Siz hangi bölümde okuyorsunuz?
Bilişim sistemleri.
Efendim?
Bilişim sistemleri.
Bilişim sistemleri siz?
Hukuk.
Hukuk, makine mühendisliği.
Makine.
Ee, hani böyle şeyler de e, sizin alanlarınızda bilirsem şey e, atıfta bulunurken de belki o alanın içerisinden konuşurum diye sordum. Şimdi e, bir tıp öğrencisi hmm, duysaydı bunu iyi mi olurdu, kötü mü olurdu onu da bilmiyorum ama şöyle diyor Genç Werther'in acılarında. Diyor ki insana ait etkin ve araştırıcı güçleri e, nasıl insana ait etkin ve araştırıcı güç e, insana ait etkin ve araştırıcı güçleri. Hoş geldiniz. Tutsak eden sınırlamalara bakıp bütün etkinliklerimizin zavallı varoluşumuzu uzatmaktan başka hiçbir amaç taşımayan gereksinimleri karşılamaya yönelik olduklarını görüp sonra da araştırmalarımızın bazı noktalarıyla ilgili olarak kendimizi teskin etmemizin tutsağı olduğumuz duvarları renkli biçimlere ve aydınlık görüntülere boyayan düşsel bir boyun eğmeden başka bir şey olduğunu fark edince işte o zaman suskunlaşıyor. Yani ne, ne diyor yani? Bir doktor bu. Ve insan yaşamını uzatmak için e, yani daha doğrusu kendini tıbba adamış. Ee, ve çalışıyor yani ciddi bir doktor araştırmalara veriyor kendini. Çalışıyor ve bir an duruyor. Diyor ki benim hayatımı verdiğim bu çalışmanın anlamı ne? Şöyle bir şey diyor. Değersiz insan yaşamını uzatmaya çalışmak. İnsan yaşamı değersiz midir? Değersiz, değersizdir diyemeyiz ama neye göre değersiz olur insan yaşamı? Yani şu dünya içerisindeki hayatımıza ne zaman biz değersiz demeye başlarız? Bir sonsuz fikri bizde oluştuğu zaman. Yani sonsuzun içerisinde şu en fazla yaşayanın yüz sene ikamet ettiği şu hayatın değeri nedir? Ben bir tarafımla sonsuza aitim ve şu hayatın içerisinde bir, evet bir kere dünyaya geleceğim. Bir kere bu bedenle var olacağım. Ve o bedenle var olduğum süresinde de uğraştığım iş doktorluk. Peki doktorluğun bu sonsuzdaki manası ne? İnsan yaşamını uzatmaktan e, ibaret. İşte diyor bu beni diyor durgunlaştırıyor diyor.
Çünkü şöyle bir şey var. Ee, gerçekte hakikatin ne olduğu, bu dünyadaki varlığımızın amacının ne olduğunu, bu dünyada niye var olduğumuzu kendimizi tatmin eden bir cevap bulamadığımız sürece o ızdırap devam eder. Bu kimin için böyle? Tabii ki biraz daha ruhu latifleşmiş olanlar için. Bu soruyu hiç sormadan eee, bu dünyaya gelip gidenler de vardır tabii ki. Benim hayatımın amacı ne? Niye buradayım? Ve buradaki varlığımdan mı ibaretim? Yoksa daha büyük bir şeye mi aitim? Yani şu görüntülerin dışında, şu gördüğümün dışında bir şeye mi aitim? Yani bir Japon balığının akvaryumun içerisinde kendi dışındaki, o akvaryumun dışındaki dünyayı çarpık algılaması gibi böyle bir şeyin içine sıkıştırılmışım da ben de meselelerin hakikatlerini görmekten uzaklaşmış mıyım? Yani çarpık bir bakışa mı aitim ben? Niye böyle bir şey sorar insan? İçinde çünkü onu rahatsız eden bir şey vardır. Yanlış bu, yanlış bu, yanlış bu diyen bir şey vardır. Yani vicdanı böyle deyip durur. Yanılıyorsun, yanılıyorsun, yanılıyorsun deyip durur. Bu tabii vicdanı, e, vicdanı başka o gürültülerin içerisinde bir yol bulup kendisine, ruhuna bir şeyler söyleyebilenler için böyledir. Dediğim gibi bazıları bu lafı hiç duymaz. Ama bazıları bunu duyar ve bilmek isterler. Yani bu hayatın bana öğretemeyeceği şeyi bilmek istiyorum der. Varsa da yoksa da. Eğer ben benim ruhum yoksa bunu bilmek istiyorum. Yani ben bir makinaysam bunu bilmek istiyorum. Benim ruhum varsa nerede olduğunu bilmek istiyorum. Ee, ruhum sonsuzsa bu bedenle bu sonlu hayatın içerisinde ne yaptığımı bilmek istiyorum. Ruh sonsuz değilse nereden var olmuş ve nereye gidecek bunu bilmek istiyorum. Ruh bir parçaysa, benim ruhum büyük bir ruhtan bir parçaysa bunu bilmek istiyorum. Hayır, biz hepimiz aynı büyük ruhun e, ruha aitsek, hepimizin ruhundaki ruh o ruhtansa ve bu parçalanmamışsa bile bunu da bilmek istiyorum. Peki bunu bize kim söyleyecek? Yani şimdi şimdi bana sorun mesela. Ee, e, hangisi doğru? Şöyle bir şey söyleyebilirim. Valla ben çok düşündüm. E, siz de düşündünüz ama. E, ben çok okudum. E, siz de okuyabilirsiniz. Yani sonuçta ben size bir düşünce söyleyeceğim ve kendi açımdan bu meselenin ne olabileceğini düşün, söyleyeceğim. Şöyle bir şey söyleyeceğim yani en fazla diyeceğim ki. Ee, Evet, ruh vardır. Niye ruh vardır? Çünkü içimden sesler duyuyorum falan. Ondan sonra kısa geçiyorum tabii. Bu kadar basit meseleler değil. Ee, efendime söyleyeyim, bir ruh varsa bu sonsuz olmalıdır. Neden? Ee, çünkü e, latif bir şey olduğu için e, latiflerin dünyasına aittir. Cisim değildir. Cisimlerin sonu vardır. Çünkü cisimler çürürler, şöyle böyle falan feşmeken. Böyle bir kayıtta olmayan bir şey de işte sonsuzdur. Böyle bir sürü laf kalabalığı yaparım yani. Siz de e, ma- mantıklı diyebilirsiniz. Yok benim aklıma yatmadı diyebilirsiniz falan. Ama şöyle adamlar var. Ya da şöyle diyorlar. Şöyle şöyle bir adam var. Git ona, senin derdini çözer. Allah Allah diyorsun. Bu kadar kapı kapı dolaştık. Bir de şunu görelim bakalım. O kimmiş diyorsun. Kapıdan içeriye giriyorsun. Hani bunlar sahtelerini, şeylerini falan bir tarafa bırakıyoruz. Hakikaten bir hak, ee, hakikat ehlinden bahsediyoruz şimdi. İçeri giriyorsun. Sen daha ağzını açmadan sana derdini söylüyor. Tamam diyorsun. Tesadüf olabilir bu. Sonra sana bir şey söylüyor. Diyor ki şöyle yap diyor. Ee, sana tabii ki çok an- anlamlı gelmiyor ilk başta söylediği şey. Çünkü sen oraya bir şey sormak ve cevabını almak için gelmişsin ama sana cevap vermiyor. Diyor ki önce şöyle yap. Sonra böyle yap diyor. Sonra şöyle yap diyor. Sonra böyle yap diyor. Sen oraya soruyla geldin ya. Ee, daha soruyu, sorunun cevabını sormadan <clears throat> sen kendin öğreniyorsun, cevabı alıyorsun yani. O daha ağzını açmasına bile gerek kalmadı. Böyle şeyler olduğunu söyleyenler var. Buna inanmalı mıyız? Tecrübe etmeden, e, tecrübe etmemişsek inanabiliriz de inanmayabiliriz de. Ama tecrübe etmiş ve böyle olduğunu söyleyenler var. Onlara da mümkün değil aksini ispat edemezsin. Adam gördüm kardeşim diyor. Gördüm. Yani. Geldi diyor. Sen bana nasıl inkar edebilirsin? Yani şurada saksı yok demek gibi bir şey o. Burada kardeşim işte. Ya hayal görmüşsündür, şöyle olmuştur, böyle olmuştur. Adam diyor ki ya yemin ederim senin gerçek dediklerinden daha gerçekti diyor. Ve, ve bence gerçek oydu, bunlar yalan diyor. Burada saksı yok, o var diyor. Bu bir şeydir yani. Ee, dolayısıyla bunu kabul etmek ya da etmemek de herkes serbesttir. Ama e, böyle bir böyle bir dünya var ve büyük bir dünya bu. Ve ciddi bir şey bu. Böyle dışarıdan görüldüğü gibi böyle sarıklılar, şeyler, şalvarlılar bilmem ne falan feşmekan zikir çekiyorlar. Başka bir bildikleri yok.
Yani bir bir umman ki bitmiyor yani, öyle bir şey. Ee, dışarıdan nasıl gösterilirse gösterilsin içi böyle bir şey. Yani ben e, çok filozof okudum. E, ve Muhittin Arabi'yi de okuyorum. Şimdi mesela hani bahsediyordum ya, Eflatun ve Aristo'yu uzlaştırmaya çalışan şeyler var. Şimdi arada böyle bakıyorum, bir laf duyuyorum. Şimdi ikisinin böyle e, Eflatun'dan sonra Aristo gelmiş. Tabii aralarında bir çatışma yok. Eflatun vefat ettikten sonra Aristo bir zaman sonra okulunu ayırmış. Hayır üstadım bu konularda yanılıyor. Şöyle şöyle demiş. Yani onları takip edenler arasında böyle bir şey var. Ee, ayrılık var. Şimdi adamın lafına bakıyorsun böyle tam böyle şeyin meselenin ortasına böyle şey, atom bombası gibi düşüyor. Ve şeyin e, hakikatten doğan kelamın bir ruhu vardır. Sende böyle tatmin doğurur. Yani anlamasan bile. Şimdi mesela diyor ki e, Cenab-ı Hak diyor kadim de kadim, hadiste hadistir. Şimdi bu dışarıdan baktığın zaman ne demek yani kadim de kadimdir, hadiste hadistir. Her